Sevgili izleyiciler, şimdi sizlere öğrencilere trafik eğitimi veren polislerin konuyla ilgili proje çalışmasına götüreceğiz sevgili izleyiciler. Çoktan beri Van'da toplum destekli polis merkezinin uyguladığı çalışmalar var. Detayları haberimizde istiyoruz.
Trafikte kurallar.
Öğrencilere trafik eğitimi verilmesi amacıyla hayata geçirilen proje kapsamında hazırlanan mobil trafik eğitim tırı Van'da ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor.
Çok önemli çocuklar. Bütün yaya geçitleri.
İçişleri Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı arasında imzalanan mobil trafik eğitim tırı ile yürütülecek eğitim faaliyetlerine ilişkin eğitim işbirliği protokolü kapsamında kente gelen eğitim tırı İl Milli Eğitim Müdürlüğü bahçesi ile Edremit Kent Meydanı'nda faaliyetlerine devam ediyor.
Çok önemli çocuklar.
Van'da eğitim gören ilkokul öğrencileri tırın içinde hazırlanan mobil sınıfta trafik eğitimi, trafik işleyişi, dikkat etmeleri gereken kurallar hakkında eğitim aldı. Öğrenciler ardından özel olarak hazırlanan alanda akülü araç kullandı. Trafikte karşılaşabilecekleri durumları uygulamalı olarak tecrübe eden öğrenciler keyifli zaman geçirdi.
Yürüyelim koşmadan.
Van Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'nce düzenlenen mobil trafik eğitim tırı etkinlikleri kapsamında 8 okulun katılımıyla gerçekleştirilen etkinlikte toplam 720 öğrenciye trafik eğitimi verildi.
Çok önemli çocuklar.